Sevgili seyirciler, Türkiye yenilenebilir enerji üretiminde son yıllarda rekor kırıyor. Bunların içinde de özellikle güneş enerjisiyle üretim ön plana çıkıyor. Antalya'da güneş enerjisi panelleri üreten bir firma Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdi. Fabrikanın çatısı ve cephelerine panel yerleştirdi, enerji üretimi sağladı. Muhabir arkadaşımız Onur Altan o noktada bizi bekliyor.
Evet, Türkiye'de ilk olan bir yöntem bu. Hem güneşten hem çatıdan güneş enerjisiyle elektrik üretimi yapılıyor. Aynı zamanda ilk bir yöntemle de ön cepheden de güneş enerjisinden elektrik üretimi yapılıyor. Peki bu proje nasıl oluşuyor? Onları konuşacağız. Yanımızda da Enerji Firması Yönetim Kurulu Başkanı Tarık Sarvan bulunuyor. Efendim öncelikle hoş geldiniz. Neler söyleyeceksiniz bu projeyle alakalı? Hemen arka planda da güneş panellerini görüyoruz.
Ee, T R T Haber'e ve sizlere öncelikle çok çok teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız ve sektörümüzü tanıtma ve ürünlerimizi tanıtma fırsatı bulduğumuz için. Arkamızda gör, biz e, güneş enerji teknolojileri geliştiren bir firmayız. Arkamızda bulunan e, binamızda kendi yeni fabrikamız. Yaklaşık yedi ay önce taşındık. Bu binamızın e, diğer e, tabii ki cephede e, enerji üretmek daha yeni bir teknoloji. Daha yeni e, yeni e, e, hayata giriyor. Çatıdan e, çatıdan ondan sonra e, arazilerden falan güneşten enerji ürettiğimiz gibi artık cepheden de enerji üretebiliyoruz. Burada şunu sağlıyoruz. B I P panel dediğimiz panellerimizle e, özel cam bunlar. Normalde biz dedik ki cama, ısı camlara dedik ki e, sen şu anda binamızı soğuktan ve sıcaktan koruyorsun ama sen bir de güneye bakan cephelerde sen bir de artık enerji üretebilirsin dedik. Bu teknolojiye çalıştık. yüz yirmi derece sıcaklığa kadar dayanacak şekilde bir ürün geliştirerekten e, B I P panellerimizi e, artık e, faaliyete geçirdik. Bunu da kendi yeni binamız olan bu binamızda denedik. Yaklaşık iki yüz kilowatt şu anda B I P panellerle ön cephemizde güneş paneli e, e, santralimiz oldu. E, normalde çatıda, arazide santralimiz vardı. Artık da cephede de santralimiz oldu. Yani e, bundan sonra bence e, inşaat yapan, bina yapan mimarlarımız e, e, bizlerle tanışmadan, bizlerle projelerini paylaşıp fikirleşmeden bence bir daha e, yani e, şey yapmamaları lazım. <laughs> E, yani bir tasarım için bize bir gelsinler, bize bir görüşsünler isteriz yani.
Peki e, ne kadarlık bir haneye bu enerji sağlayabiliyor? Bu şu andaki projeyi anlatmak istersek kısaca.
Yani yaklaşık bu iki yüz kilowatt gibi bir e, kurulu güç var. Bu kurulu güç Antalya ortalamasında e, bin dört yüz güneşlenme saat üzerinden yaklaşık e, e, nasıl söyleyeyim, e, yıllık iki yüz küsür bin lira gibi bir e, te, enerji tasarrufu elde ediyor. Bunu da hane birim fiyatı iki yüz elli lira elektrik ödeyen bir haneye yaparsak binlerce hane, binin üzerinde haneye denk geliyor. Bu şekilde de aslında cari açığa da çok büyük bir katkımız oluyor. Küresel ısınmaya katkımız olmuş oluyor. Ee, C O iki dediğimiz o, salınıma da katkımız oluyor. Ee, yani e, yenilenebilir enerji güneşten alıyoruz, çevreye dostuyuz, cari açığa katkımız var. Çatımız değil artık cephelerimizden de enerji elde ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, Antalya'daydık. Antalya'da bir enerji firmasının hemen önünden yayınımızı gerçekleştiriyoruz ve burada çatıda güneş enerjisi panelleri olduğu gibi ön cephede de var. Bu ön cephedeki paneller Türkiye'de ilk olmasıyla ön plana çıkıyor. Bundan dolayı da ve hem e, yakıt giderlerinde hem enerji sarfiyatı sağlıyor hem de cari açı, açığı azaltıyor. Aynı zamanda küresel ısınmaya da bir olumlu anlamda katkı sunuyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.